Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yine yeni bir hikayeyle birlikteyiz. Bugünkü hikayemizin adı Altın Saçlı Kız ve Üç Ayı. Bir zamanlar üç ayı vardı. Baba ayı, anne ayı ve bebek ayı. Bu üç ayı her sabah kahvaltıda bir kase dolusu leziz yulaf lapası yerdi. Bir sabah üç ayı yulaf lapalarını çok sıcak olduğu için onlar soğuyana kadar ormanda yürüyüşe çıktı. Bu arada Altın Saçlı Kız adında küçük bir kız ormanda oynuyordu. Altın Saçlı Kız üç ayının kulübesinin yanından geçerken içeriden burnuna lezzetli bir koku geldi. Altın saçlı kızın karnı acıkmıştı. Bu yüzden pencereden içeri baktı ve masada üç kase yulaf lapası gördü. Hmm, bu, bu yulaf lapası çok lezzetli görünüyor, dedi ve usulca kulübeden içeri süzüldü. Altın saçlı kız önce en büyük kaseden bir kaşık yulaf lapası aldı. Ay! Diye bağırdı. Bu yulaf lapası çok sıcak. Sonra orta boy yulaf lapasından bir kaşık aldı. Ay! Dedi. Bu yulaf lapası çok soğuk. Sonunda altın saçlı kız en küçük kasedeki yulaf lapasından bir kaşık aldı. Hmm, bu yulaf lapası tam da istediğim gibi. Böylece altın saçlı kız tüm yulaf lapasını yedi ve kaseyi yalayıp yuttu. Karnını doyuran altın saçlı kız kulübenin geri kalanını keşfetmeye başladı. Önce oturma odasına girdi ve orada üç koltuk gördü. Altın saçlı kız önce en büyük koltuğa oturdu. Ah, bu koltuk çok sert, diye homurdandı. Altın saçlı kız daha sonra orta boy koltuğa oturdu. Vay canına, bu koltuk da çok yumuşak, dedi. Sonunda altın saçlı kız en küçük koltuğa oturdu. Bu koltuk mükemmel, diye gülümsedi. Altın saçlı kız ileri geri sallandı. Ta ki ansızın yüksek bir çatırtı sesi duyana ve küçük koltuğun ayağı kırılana dek. Altın saçlı kız koltuğun parçalarını yeniden birleştirmeyi denedi. Ama koltuk gerçekten çok kötü kırılmıştı. Böylece hızla oturma odasını terk etti ve yukarı çıktı.
Yatak odasında altın saçlı kız üç yatak buldu. Ağzını kocaman açıp esnedi. Yorucu bir gün olmuştu ve bitkindi. Altın saçlı kız en büyük yatağı denemeye karar verdi. "Ah, bu yatak çok sert," diye söylendi. Sonra orta boy yatağı denedi. "Vay canına, bu yatak çok yumuşak," dedi. Sonunda altın saçlı kız en küçük yatağı denedi. "Bu yatak mükemmel," diye geçirdi içinden. Sonra da yorganın altına girip derin bir uykuya daldı. Çok geçmeden üç ayı yürüyüşten geri döndü. Eve döndükleri için mutluydular ve dört gözle kahvaltı etmeyi bekliyorlardı. "Yulaf lapamı kim yedi?" diye homurdandı baba ayı. "Yulaf lapamdan kim yedi?" dedi anne ayı. "Peki benim yulaf lapamı kim yedi? Hepsi bitmiş," diye ağladı bebek ayı. Şaşkın ve aç üç ayı oturma odasına geçti. "Koltuğuma kim oturdu?" diye homurdandı baba ayı. "Koltuğuma kim oturdu?" diye bağırdı anne ayı. "Peki benim koltuğuma kim oturdu? Baksanıza kırılmış," diye hıçkırdı bebek ayı. Üç ayı evlerine birinin girmesine çok sinirlenmişti. Bu yüzden etrafa bakmak için üst kata çıktılar. "Yatağımda kim uyudu?" diye homurdandı baba ayı. "Yatağımda kim uyudu?" diye sızlandı anne ayı. "Yatağımda kim uyumaya devam ediyor?" diye fısıldadı bebek ayı. Üç ayı usulca altın saçlı kızın uyuduğu yere yaklaştı. Tam o sırada altın saçlı kız uyandı ve ayıları görünce avazı çıktığı kadar bağırdı. Ayağa fırladı, evden kaçtı ve bacaklarının onu taşıyabileceği kadar hızla onu götürebileceği ormana geri döndü. "Bir daha davet edilmeden birinin evine gireceğini sanmıyorum," diye güldü baba ayı. "Haydi şimdi biraz daha yulaf lapası yapalım." Evet sevgili çocuklar, hikayemizin sonuna geldik. Yeni hikayelerde yeniden görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.